Ben mesela şeyden çok rahatsız oluyorum. Gelip seni Ali'den vuruyorlar. Senin gerçek bir hissin var bu adama karşı. Ve üzüldüğünün farkında olarak hala oradan vurmaları da çok saçma geliyor bana.
Ve Ali gitmiş üçüncü gün bugün.
Hani niye vuruyorsunuz yani?
Hala Ali muhabbeti yapıyorlar.
Daha çok yeni her şey. Bırakın biraz dinsin acı.
Adam gitmiş, daha ne konuşuyorsunuz arkadaşlar, değil mi? Gönderdiniz, başınız muradınız erdi zaten.
Ayıp yani.
Yani daha ne istiyorsun?
Adam bak giderken bile dedi ki ben dedi bak ya adam erkekleri bile kırmadan gitti ya. Gerçekten kırmadan. Son dakikaya kadar durdu, durdu, durdu. Ben dedim herhalde hani gider ayak herkese <laughs> gömer gider dedim. Adam dedi ki işte ben dedi Murat abinin sevgisine saygı duyuyorum. Ben onu, yani bence içten gelerek söylemedi. Ben onu aldıktan sonra anladım.
Bence Batu'nun ben de bu konuyu oturup gerçekten konuşması lazım.
Ciddi bir şekilde.
Ciddi bir şekilde gelip aşkım özür dilerim şöyle böyle deyip değil.
Hani artık
Ciddi bir şekilde bu konuyu konuşmamız lazım bizim gerçekten.
bak böyle şeyler yaptığı zaman artık sanki makaraya vuruluyor gibi, üstü kapanıyormuş gibi oluyor. Anladın mı? Kapanıyor, kapanıyor.
Aynen bu şekilde oluyor.
Ama bir şekilde artık gerçekten oturup aşkım aşkım yapmayacak bir şekilde benimle ciddi konuşur musun de. Çünkü biliyorsunuz yaklaştı.
Ya evlilikten bahsedince birden yükseliyorlar.
Evet.
Evet.
Ya da hani şöyle de diyebilir.
Konuşma bence.
Hani neyse onu söylesin. İleri hani daha erken biraz daha zaman istiyorum. O dong sesi çaldığında bana eğer sorarlarsa ben biraz daha zaman isteyebilirim gibi. En azından şey yapsın.
Kanka ben evlenirim.
Bilgilendirsin. Evet bak onun için söylüyorum.
Ben de senin gibiyim. Ben de evetim. Ben de evlenirim. O bana orada hayır derse ne olurum? Bir de beni düşünün yani o durumda. Ne kadar kötü bir duruma düşerim.
Onu o düşünsün. Sen niye düşünüyorsun ki?
Hayır, onun düştüğü durum nasıl bir durum ama?
Kötü duruma, niye kötü duruma o düşsün?
Kanka seviyorsun o adamı,
Hayır diyor, o birinci oluyor,
Hayır.
aşıksın
seviyorum.
Kötü duruma değil, bozulacak, çok kötü
ve
İşte
olacak yani.
son
bozulacak.
Bak eğer ki sana derse ki evleneceğim, evleneceğim, evleneceğim deyip sana en son hayır derse birden şaşırıp kalırsın.
damla yani evleneceksin onunla beraber.
İşte o da onu soruyor.
Ama Batuhan zaten evleneceğim, evleneceğim diye tutturmuyor şu an.
Tutturdu. Daha 2 gün önce birazcık
İlk başlarda tuttur. Ay dur. Tutturuyor.
İşte şimdi sinyalini vermeye başladı evlenmeyeceğim diye açığı veriyor kanka.
mıymıyladı.
O düğün olayı neydi zannediyorsun?
Ciddiyet.
Gel kız şuraya.
Dur, şey süreceğim, dudağım kurudu. Ciddiyet olmaya
Anlat.
Yankı bak.
başlayınca her şey.
Ciddi olmaya başlayınca kaçıyor hemen.
Daha evlenme teklifi bile etmedi.
Seni tavlayana kadar tam gaz bastı gaza, tamam mı?
Aynen öyle.
Ayağının iki
Seni tavladı, direkt fren.
Kızım yeşili, sen yeşili verdikçe o bastı, sonra kendisi kırmızıda durdu yani.
ayağıyla bastı. Sen sarı yeşil muhabbetiniz vardı sizin. Dediği gibi de arkadaşım yeşile döndün. Yeşile dönünce uf bastı da gitti, bastı da gitti. Ondan sonra dedi ki zaten dedi.
Burnumu patlatıyordunuz.
Ondan sonra hani aldım Ayça'yı dedi.
Elde dedi.
Biraz dedi yavaşlayayım.
Canselcim, Canselcim, mazot bitti.
Yavaşlayayım değil, arabanın mazot.
Çok mantıklı, çok daha mantıklı. Mazot bitti be kanka.
Bana Cansel demişti kanka sev ama sakın aşık olma. Bekle demişti.
Bir de aşık olduğunu dile getirdin sen işte.
Kim dedi? Ha, sen mi dedin?
Ki oldum da yani.
Dedim bekle biraz.
Zor yani. Ben habire bu gözlüğü takmışım.
Ha, benim gözüm doluyor. Misafir mi gelecek? Ne olacak? Misafir günü de değil bugün.
Ha, Tankut geldi.
Ama Batuhan bak iyi bir insan. Vicdanlı bir insan. Seni severse gerçekten, yani seviyor şu an ama gerçek anlamda aşık olursa sana öyle bir sahip çıkar ki herkes özenir.
Aşığım.
Ama gerçek anlamda olması ne kadar süre alır?
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, Olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur.